Allah'ım oruç tuttuğum için inşallah gizemli çıkar. Amin.
Arkadaşlar duayla başladık bunda videoya. <laughs> Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tahsinson arkadaşlar. Bugün yine sıfır hesapla birlikteyiz arkadaşlar. Dua ettik inşallah gizemli çıkar diye. <laughs> Şöyle bir şanslı diye bir hesabımız var. Bakalım şanslı mıymış?
Şanslı mı bakalım.
Bir de onu görelim bakalım. Şimdi şöyle
Dükkanda ücretsizden başlayalım bence.
bir şurada bir jesimiz varmış. Tamam, dükkanda bir ücretsizimiz varmış. Ya, başka bir şeyimiz var mı?
Yok.
Şurada başka bir şeyimiz yok.
30 taşla mega kutuyla açacağız.
Şurada 30 taş verip şuradaki mega kutuyu da açarız. Bakalım ne olacak. Ben de çok merak ediyorum. Şurada savaşçılara bakalım. 5 tane karakterimiz var burada. Yanında Ömer Faruk ve Enes var. Enes'in duası kabul olacak mı acaba? Bak.
İnşallah.
<laughs> Oruçta oruçta açıyoruz.
Ben 8 diyorum.
<laughs> 8 mi?
Ya da 7.
Ha. Karakterleri söylüyorduk, evet.
Ya 8 8.
8 burada. Gene ben de 7 diyorum ben yani.
8 fazla gibi ya. Ben 6 tane diyorum, bir tane efsanevi diyorum arkadaşlar.
7 diyorum ben.
Ben 8 dedim.
Ben 7 tane diyorum. Bir destansı bir gizemli istiyorum.
Dükkanda ücretsiz.
Dua ettik o kadar.
Ha, dur, ücretsiz alalım dur.
Hadi bakayım.
Bir Rosa.
Ah be.
Aa, bu ücretsizden bir şey bekliyordum aslında. O
Bence bunlar
Çıkmazdı ya.
kadar bekledik.
çıkmayacak.
Çıkabilir.
El Primo.
El Primo!
Çıkabilir.
İlk açtığımızda El Primo çıktı.
Jesse.
Jesse.
Ve iki karakter üst üste geldi arkadaşlar.
İki karakter oldu bile.
Ama şimdi benim kafam yandı. <laughs> Sıralamayı yapamayacağım.
Kafam biraz. Bence 8'de verecek.
Yani karışık gidecek.
Bence 8'di.
9'da verecek. Bu sefer 10'da verebilir.
Bak bir büyük kutu sildik, bir küçük kutu. Aynen 8'deki küçük kutudan verecek.
Şuradaki bence şu küçük kutuyu hemen açayım mı?
Evet.
<laughs>
Hayır hayır, şimdi açma. Şimdi değil.
Eğer sırayla gidersek 8'de 2'de verecek.
Evet, eminim son karar.
Şurada herhalde. Bak.
Mega'dan versin ondaki.
Aynen. 81. Buralardan vermiyor zaten.
Aynen.
Jeton katlayıcı güzel. Şimdi. Evet.
Çıkmaz.
Çıkmaz çıkmaz.
Abi versin. Buralarda verse ne olacak yani? Burada verse. Şurayı açalım.
Vermez.
Yine 81 dedi.
2 yazdı bir de.
Bir de hemen
8'deki küçük kutu eminim ya.
Bir Penny versin küçük kutudan.
bir Poco istiyoruz. Poco.
Rosa da olabilir.
Aynen Poco. Poco!
Bundan değil, bundan değil.
91.
Küçük kutudan.
Çok verdi.
Çok verdi. Buradan mı çıkacak yani?
Evet, eminim.
Şöyle yapalım.
Bence çıkmaz gibi görünüyor.
Şöyle biraz yapmak istiyorum. <laughs> Taktik yapıyoruz.
Evet, tek küçük kutu.
Poco! Taktik yaptık, Poco'yu çıkardık.
Gene hesaplaması tuttu.
<laughs>
Bir dakika şöyle bakayım. 12'deki küçük kutu.
12'deki küçük kutu.
Vay be.
Yok ya, orada değildir ya.
Bence 13'te büyük kutu.
12'deki küçük kutu eminim.
Bence 15'teki büyük kutuda çıkacak.
Hayır, 12'deki küçük kutudan
5.
5 yazdı. Bunda zaten çıkmıyor.
hem de Süper Ender çıkacak 12'deki küçük kutudan.
Öyle mi diyorsun? Bakalım.
3 karakter tekte.
55. Aynen, hepsi de tekte çıktı ya. İnanılmaz.
Çıkmadı.
Aa, 15'ten çıkacak, hayır.
Aa, 13'ten çıkacak. Ha, orayı bundan eminim.
Ben
42.
Çıktı.
13'te dedim.
Gerçek eminim.
Ne çıkacak?
Peynir.
Hayır. Carl.
Darly. Jackie.
Jackie.
Hiç kimse bilemedi ya.
<laughs> Biz bilemiyoruz ya.
<laughs>
Bu bizim işimiz değil.
Aynen. Jackie çıktı. Şöyle şunu açalım.
Şimdi de 20'den gönder gelsin.
20'den 3 yazdı. <laughs> Heyecanlandırdım burayı biraz.
Çıkmadı ya. Ben altını görmedim tam, ondan heyecanlandım.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Burada 21'de çıkacak bence.
20'de ya.
Bence Mega'dan alt yazacak.
Ve bize Rosa verecek adamın.
Karakter çıkacak.
99.
Ay bir an parıldıyor zannettim üçü de.
Ben de heyecanlandım. Bu arada şöyle bir oranlara mı baksak ya? Çok heyecanlandım.
11.
Aynıdır şu an.
11.38.
Daha enderler bitmedi ya.
Enderler bitince 11.71 oluyor.
Şimdi Rosa zamanı bence.
Yok buradan değil ya, Mega'dan.
Buradan verecek bence.
1 de.
27. İşte böyle işte ya.
İki tane mi veriyor yoksa?
Yok 1 1 2 değil. 25'ten sonra.
Rosa'yı versin değil mi?
Versin.
Aynen Rosa gönder gelsin.
Rosa! Güzel.
Rosa.
Bak bunda güzel şeyler bekliyorum. Yani olmasını bekledim.
Bir gizemli bir destansı bekliyoruz.
Yani şimdi oranlarımız 11.71 oldu.
Aynen.
Yani bize bir crow verir misin ya? Lütfen. Sıfır hesap açıyoruz yani. Şu kadar biriktiriyoruz her gün şunu. Veriyor mu?
Yok bu olmaz.
Vermeyecek.
Duayla başladık.
Çok güzel gaz veriyoruz aslında.
5.
Ben 25 diyorum.
25'te ne çıkar?
Süper Ender.
Bence nerede verecek biliyor musun?
25'te Pem çıkacak.
Bence 30'da 7 yazacak.
25'te çıkarsa Pam çıkacak, Pam.
İnşallah. Bence Süper Ender çıkacak.
Nani çıksın, Nani.
Şöyle.
60 çıkmaz.
66. 66'ya vermiyor ya. Ben öğrendim artık onu ya. <laughs> 66'ya vermiyor.
Ve izleyin.
25. Burada mı çıkacak diyor. 77.
2.
Bir an parıldıyor sandım en başında.
Aa.
Evet geliyor. 7 gelecek bence ya.
Yok 6 gelir, 7 gelmez yok.
Hı?
Büyük kutudan iki karakter versin ya.
107.
Oha.
Yuh.
Okul numaram.
Okul
Okul numarası.
<laughs>
numarası.
Arkadaşlar yorumlarda okul numaranızı belirtin arkadaşlar. <laughs> Abu <laughs> şuradaki küçük kutuyu da açalım.
Esel.
Buradan çıkacak.
Buradan mı?
Eminim. Hem de destans çıkacak.
Ne çıkacak?
Pam.
Destansı.
Ay Nani.
Piper.
Çıkmayacak bence.
Nani.
Çıkacak bas.
Burada 7 yazacak.
Hayır.
Çıkarsa Nani.
Vallahi.
111 çıkmıyor işte.
Oha.
Vallahi çıkmıyor diyecektim zaten.
<laughs> Ya bırak ya.
Kararı değiştiriyordu.
<laughs>
Bence 8 yazsın.
7 yazacak abi bence.
İnşallah. Bence 5 yazacak.
8 yazsın.
Duamız kabul olsun.
5 yazacak.
15 yazsın.
5 5 5 5.
Oha. 5.
Ya niye böyle ya?
Ya niye tutturuyorsun öyle 5 diye?
Neyse. Demek ki güzel bir şey verecek.
Güzel bir şey verecek eminim. Burada bir gizem çıkacak Tahsin'e.
Bir oranlarımıza bir bakalım mı?
Bakalım.
Şey çıksın.
11.71.
Max.
Hayır gizemli çıkacak.
Hiç Max çıkmadı. Max çıksın. Doğru düzgün çıkmıyor.
98.
Max çıkmasın, Max yani.
Aynen. Mr. P çıksın. <laughs>
Evet, ben onu çok seviyorum Mr.
Low çıksın, low.
P'yi.
Corner Ruffs çıksın.
Ha, Raf da çıksa olur. O da severiz.
30'u geçtik.
Buradan kime veriyorduk? Nita'ya devam ya.
Karakter yok kesin bir tane. Hadi bir coştur.
Bir
Bir Mr. P'miz yok mu
Bir
Ya çıkmayacak
ya?
Crow.
çıkmayacak çıkmayacak.
Crow.
40'a kadar hiç bok çıkmayacak. Ay
43.
43.
çıkmaz.
Aa, çıldırıyorum.
Çıkmaz.
<laughs> 37'yi açıyoruz. Boom!
Çıkmadı.
56. 41'de mi veriyor yoksa? 41'de Amber çıkarmıştık. O videoyu da buralara bir yere bırakabilirim. Aşağılara bakabilirsiniz.
19.
Sıfır hesapla çıkartalım artık ya.
Bir Mr. P'miz yok mu be Supercell?
45?
Çıkmaz ki.
Ama ya.
Mega'dan 7'miz yok mu?
5 5 5.
Yok, 5 deme.
Niye?
Hayır.
5 deme.
Bak 5 5 5 5 5 5 5
6.
8.
6.
5 5.
5.
5.
Niye seviniyoruz ya? Allah Allah ya. 5 yazıyor. Niye seviniyoruz?
Hayır, Amber çıkacak buna.
Amber çıkmayacak ya.
Hayır, Mr. P. Ben Mr. P istiyorum.
19, ben bir dakika, şu an 19'dan beri bir şey çıkmıyor.
Crow istiyorum. Orana bir bakabilir miyim ya? Lütfen ya. Ben şu anda 12.
13.
12.
12.
12 oldu. Dur.
Crow.
Crow.
Son 4 kutu.
<laughs>
Ay.
Burada. Son 3 kutu. Aa, vermedi. Vermedi. Crow vermedi. Hayır.
Ay böyle bitmesi çok kötü olur.
Hayır. Verecek mi?
Ver.
Hayır.
Dur bir tane daha.
Son kutu.
<laughs> Son kutu.
Son kutuya geldik. Artık şunu.
Dur. Önce ilerlet bunu. İlerlet.
Dur, şurada bir şey var mı? Bir.
Büyük kutu açalım. Onu çektim ben. Büyük kutu
Aynen.
Evet, 30 taşa büyük kutu açabiliyoruz.
açalım bir tane. İlerlet şunu.
Taşımız kalıyor.
Aynen. Şimdi bir tane büyük kutu açalım.
Aynen şöyle. Şuradan bir büyük kutu açalım ilk baş.
Allah büyük kutudan bir şey çıksın. Amin.
O kadar dua ettik.
12.
Oruçlu oruçlu çocuk burada.
<laughs> Orası.
Oruçlu şu anda Enes arkadaşlar. Şöyle bir.
Hadi ne olur.
Hadi ver.
Supercell.
74.
Vermedi.
Vermedi.
Durun şimdi. 6 6 6 6 6
6 6 6.
6, 6, 6.
6 6 6
6 yazsın.
8 yazsın.
6 6 6.
6. 5.
5.
Neden Supercell?
Abi.
Neden?
Abi.
Ya böyle bitmemeliydi bu.
Bu burada bitmemesi gerekiyordu ya.
Ya bir Mr. P verebilir. Çıkmadı ya.
Vermedi. İnanmıyorum var ya şu anda. Yani gözlerimiz yaşarmadı değil ya. İnanmıyorum yani. Supercell'e istediğinizi deyin. Şöyle oranımızı göstereyim size arkadaşlar. 12-21 oranımız var ya.
Çıkmadı ya.
İnanılmaz ya. Yani 5 tane karakter.
Kaç tane karakter çıktı? Ya buna garanti efsanevi çıkacak biliyorum.
Bak. Garanti efsanevi çıkacaktı.
Ben bunu niye biriktireceğim?
Evet, Ömer diyor ben yine biriktireceğim diyor.
Ben biriktireceğim ben bunu.
Şanslı diyoruz bu hesaba ama dua da ettik.
<laughs> Şans.
Duayla başladık ama.
Ona şey çıkacak. Mr. P ile.
Ne Mr. Beast ya, buna efsane çıkacak.
Bunu efsanevi çıkacak.
Hayır. Hayır, ne 2 tane. 2 tane çıksın.
<sighs> İstediğimiz gibi olmadı arkadaşlar bunda. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Supercell'e de yağdırın aşağıda. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay. Nerede bu ya?